6 Şubat'ta bizim için acı bir güne uyandık. Gerçekten ülkemizin 10 büyük, 10 değerli, 10 sevdiğimiz arkadaşlarımızın olduğu, yakınlarımızın olduğu illerdeki büyük bir felaketle, bir depremle karşı karşıya kaldığımız bir güne uyandık ve hepimiz çok üzgünüz. Vatandaşlarımızı kaybettik, sevdiklerimizi kaybettik ve fizyoterapistleri, meslektaşlarımızı kaybettik. Bugün Pelin TÜMSAVAŞ için onun anısında ve bütün hayatını kaybeden meslektaşlarımızın anısına ve adına rahmetle onları anarak başlamak istiyorum. Muhammed Barış bana ulaştı, genç bir meslektaşım. Kendisi hem depremzede hem de depremde, daha önceki bir depremde depremzedelere yardım etmiş ve fizyoterapi uygulamalarını yapmış genç bir arkadaşım. Onun deneyimlerinden faydalanmak hepimiz adına bir ışık tutması için bugün davet ettim. Sağ olsun kırmadı geldi. Hoş geldin Muhammed.
Hoş buldum hocam. Merhabalar. Herkese selamlar öncelikle. Dediğiniz gibi çok büyük bir felaket ile karşı karşıya kaldık. Bugün Pelin ile başladık. Ben birazcık Pelin'den bahsedeyim eğer izin verirseniz.
Çok memnun olurum.
İki gün öncesine kadar ben Pelin daha önce Elazığ'da çalışmış bir fizyoterapistimiz. Ben de Elazığ'da çalışan bir fizyoterapistim. Yaklaşık 5 yıldır burada hizmet veriyorum. Depremden 4 gün öncesine kadar Elazığ'daymış ve daha sonra Adıyaman'a ailesinin yanına gitmiş buradaki bazı maddi durumlardan dolayı. Ve daha sonra depreme orada yakalanmış ve tüm ailesini kaybetmiş. Pelin'in ve ailesini enkazdan çıkartan AFAD görevlileri telefon numaramı bulup beni aramışlardı 2 gün önce. Haberi ben de onlardan aldım. Ben Pelin'i şahsen tanımıyordum. Beni arayan görevlileri de tanımıyorum. Fakat bana şöyle bir şey söylediler. Pelin'in adının fizyoterapiyle alakalı bir yere verilmesini istediklerini söylediler. Pelin'in böyle bir şey istediğini söylediler ama tam olarak bu konunun detayına hakim değilim. Çok detay vermediler. Sadece böyle bir şeyden bahsettiler ve ben bunu bir yükümlülük olarak hissettiğim için buradan tüm camiaya ayrıca duyurmak istiyorum. Bu ve bundan sonraki depremle ile alakalı yapacağımız tüm işlevler Pelin'in adına olsun.
Çok teşekkür ediyorum bu bilgiyi, bu paylaşımı bizle yaptığın için. Pelin, senin için sana rahmet dileyerek bu yayına başlıyorum ve bundan sonra yapacağımız bütün çalışmaları sen ve diğer meslektaşlarımız adına atfederek yapmak istediğimizi söylemek istiyorum. Evet, önce senle başlayalım. Seni tanımak istiyoruz ve ne demek istiyorsun? Özellikle bu depremle ilgili birçok meslektaşımız gerçekten tek yürek oldu, ayağa kalktı. Herkes elinden geleni yapmak istiyor. Genç fizyoterapistler, yeni mezunlar ya da uzman fizyoterapistler ya da akademisyenler. Sen de görüyorsun, bir haftadır gerçekten canhıraş bir çaba var. Türkiye Fizyoterapistler Derneği bununla ilgili çalışmaları yürütüyor. Sosyal medyada çok fazla paylaşım var. Evet, sözü sana bırakmak istiyorum.
Tamam, ben önce kendimi tanıtayım dilerseniz, daha sonra konuya gireyim. Ben uzman fizyoterapist Muhammed Barış, 5 yıldır Elazığ'da yaşamaktayım. Elazığ benim ailemin de bulunduğu memleketim aynı zamanda. Üniversite sonrasında buraya döndüm ve burada hizmet vermeye başladım ve hala aynı şekilde burada devam ediyorum. Biliyorsunuz 2020 yılında 6.7 büyüklüğünde bir deprem yaşadık biz de ve aynı şekilde bu iki depremi de Elazığ'da yaşadık ve burada da hala yıkımlar ve enkazlar var. Enkazlar kaldırıldı. Bizim şöyle bir avantajımız vardı. Çünkü biz 2020 depreminden sonra 30.000 tane ağır hasarlı evi yıktık. Denetimlerle yıkıldı. Ondan dolayı Elazığ'da şu an ölüm bu kadar fazla değil. Bu bizim en büyük şansımız 2020 yılında olan depremmiş aslında. O süreçte bizler fizyoterapistler olarak elbette çok büyük zorluklarla karşılaştık. Ve birçok depremzedeyi de Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde tedavi ettik. Ben de onları tedavi eden fizyoterapistlerden biriyim. 2020 yılında orada görev yapıyordum. Şu an yine aynı şekilde bu deprem itibariyle de bütün depremzedeleri, şehrimizde bulunan bütün depremzedeleri çalışmış olduğum klinikte tamamen ücretsiz ve gönüllü bir şekilde tedavi etmeye de bizler devam edeceğiz. Genel olarak şunu gördüm bir haftadır insanlar, yani bütün fizyoterapi camiası adına ne yapılması gerektiğini çok fazla bilmiyorlar. Herkes çok gergin ve çok heyecanlı. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Kendi elinden gelen en iyi şeyi yapmak istiyor belki de. Fakat bunu nasıl yapacağını, bu en iyi şeyin ne olduğunu birçok kişi bilmiyor aslında. Dün 1000 kişinin oluşturduğu bir toplulukta yine depremle alakalı, fizyoterapi uygulamalarıyla alakalı konuşulan bir toplulukta da bahsettim. Yine burada da bahsetmem gereken bazı şeyler var. En azından yardım etmek isteyen meslektaşlarımızın önüne bir veri olması adına, bir bilgi olması adına buradaki durumları birazcık anlatmak isterim. Şimdi öncelikle biz neler yaşadık? Şimdi biz deprem sabahında, 2020 yılından bahsedeceğim. Deprem sabahında kendimiz ve ailelerimiz, herkes dışarıdaydık. Evlere giremedik ve biz bu durumda çıkıp hastaneye gitmek zorundaydık. Ailemizi bir kere arkada bırakarak hastaneye hastalarımızı kontrol etmeye gittik. Çünkü yataklı servislerde, fizyoterapi yataklı servislerinde yatan hastalarımız vardı ve birçok hasta depremde dışarıya kaçabilmişti. Ama oradaki hastalar engel durumlarından dolayı dışarıya çıkamamışlardı. Çok felaket, çok acı hikayeler var. Hatta 2020 yılında Ki bir haber, şöyle bir haber geçilmişti o zaman. Deprem sonrası yürümeye başlayan çocuk diye. O çocuk da bizim hastamızdı. Yani birçok birçok durum vardı burada. Ben onlarla ilgili yaşadıklarımızla ilgili kısa şeylerden bahsedip birkaç anekdot vermek istiyorum.
Teşekkür.
Ben açıkçası 10 başlık halinde burada konuşmak için 10 başlık halinde bir metin oluşturdum. Sizinle bunu da paylaşmak istiyorum.
Çok sevinirim.
Şimdi birinci husus her zaman için sağlıkta şudur ve şu an bu durumda da şudur. Öncelikle terapistin, yani uygulama yapacak, buraya gelecek olan fizyoterapistlerin ve burada bulunan fizyoterapistlerin psikolojik sağlamlığı çok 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 fazla önemli. Çünkü biz de aynı şekilde depremi burada depremzedelerle, enkaz altında kalanlarla birlikte yaşadık ve onların hissettiği duyguları biz de biliyoruz. Ve onları tedavi ederken arkada bıraktığımız ailelerimiz var. Ondan dolayı acaba şu an biz hastayı tedavi edeceğiz ama yeni bir deprem olur mu? Evdekiler ne durumda? Ailem iyi mi? Bir sürü kaygı taşıyarak o insanları biz tedavi ettik. Ve ben şunu fark ettim, psikolojik sağlamlığı inanılmaz önemli burada terapistler için ve bana sorarsanız önerim şu, o zaman olmamıştı ama bugün itibariyle olsun, bu afet alanında çalışan bütün sağlık çalışanları için de fizyoterapistler için de geçerli. Mutlaka psikolojilerini koruyabilmeleri için destek sağlanmalı. Psikologlar tarafından bu desteklerin ve bu hizmetin verilmesi gerektiğini düşünüyorum düzenli aralıklar ile. Bunun dışında şöyle bir durum da var. Sadece biz travmatik değiliz. Bize gelen hasta da travmatik. Çünkü enkaz altında kalmış, yaralanmış kişiler bize geliyor tedaviye ve onlar da bizim kadar ve bizden çok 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 daha travmatik durumdalar. Mutlaka onların da psikolojik durumları göz önünde bulundurularak yaklaşılması gerekiyor. Burada en önemli hususlardan biri belki şefkat duygusu. Çünkü ben o depremi yaşadığım için, o kişinin ne hissettiğini bildiğim için ona o şefkati duyabilirim ama depremi hiç tanımayan ve bilmeyen biri oraya geldiği zaman aslında şefkat değil de acıma duyabilir. Bu duygu onları zaten çok yıpratır. Özellikle buna çok dikkat edilmesi gerektiğine inanıyorum. Şurada çok büyük bir zorluk yaşamıştık biz. Ben hastaya nasıl yaklaşmam gerektiğini bilmiyordum. Evet, yıllarca fizik tedavi uygulamaları yaptık, fizyoterapistim, çok fazla hasta baktım ama hiç depremzedeye bakmamıştım. Ona nasıl yaklaşmam gerektiğine dair hiçbir fikrim yoktu. Tamamen deneyimleyerek öğrendiğim bazı şeyler oldu. Mesela örnek veriyorum, gidip de "Aa, bugün nasılsın, iyi misin?" güler yüzle bir şey soramıyorsun çünkü acısı var. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela bunu depremde gördüm. Oradaki kişiler kurtarıldığı için mutlu değiller. Aksine ailelerini kaybettiği için onların yerinde olmak istiyorlar. Tam tersi, keşke ben ölseydim de çocuğum ölmeseydi ya da eşim ölmeseydi diyen insanlar bu kişiler. Ondan dolayı gidip de çok pozitif bir şekilde o kişiyi bunaltmanın hiçbir anlamının olmadığını gördüm.
Fakat nasıl yaklaşılması gerekiyor? Tam olarak net nasıl davranmak gerekiyor? İnanın ki hala ben de bilmiyorum. Yeniden bir depremzedeyi tedavi ettiğimde tamamen onun durumuna göre uygun bir şekilde ona yaklaşmam gerektiğini düşünüyorum. Bu tamamen o anda oluşan bir şey. Fakat böyle kalmamalı. Mutlaka bizim bunun eğitimini almamız gerekiyor. Travmatik bir kişiye nasıl yaklaşılması gerektiğini inanın ki biz bilmiyoruz. Şöyle bir hususa da bahsedeceğim. Burada hala artçılar devam ediyor. Ciddi bir şekilde sallanıyoruz. Ve deprem merkez üsleri de aynı şekilde sallamaya devam ediyor. Burada hastanelerde hizmet veren fizyoterapistler için yine konuşacak olursam dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. Örnek veriyorum. Mesela hastayı tedavi ederken hiç bunu düşünmeyiz ama çok basit bir şey. Sedyeyi fark etmeden siz salladığınız zaman bile, o şekilde bir uygulama yaptığınızda bile kişi irite oluyor ve korkup tekrardan travması canlanabiliyor. Bu hususta çok dikkat etmek gerekiyor ya da bunun yanında yine çok basit gelebilir ama depremzede bir bireyi tedavi sırasında yüzüstü çevirmek çok zordur. Çünkü tekrardan karanlıkta kalacağını bilir, korkar. Ondan dolayı bizim düşünemediğimiz aslında çok ince detayları olan birçok husus var ve her birine dikkat edilmesi gerekiyor. Bunları biz tecrübe ederek, görerek öğrendik. Hatalarla öğrendik. Hastayı çevirdik. Baktık ki durumu çok kötü oluyor. Tekrar yüzüstüne geri döndürdük. Bunları deneyimleyerek gördüğüm için burada bahsediyorum. Şöyle bir durum var. Karşılaşacağınız hasta grubu hayatınızda görmediğiniz kadar donuk bir yüzü olan ve bir buzdan daha soğuk ifadeleri olan insanlar olacak. Çünkü bu insanlar ailelerini, yakınlarını, çocuklarını kaybetti. Hiç unutmuyorum, bir tane hastam vardı. Annesi, babası, hamile eşi, bütün çocuklarını, herkesi kaybetmişti ve hayatta sadece tek başına kendi kalmıştı ve bize tedaviye geliyordu. Hiç görmek istemeyeceğiniz bir yüz ifadesidir. Hayatta hiçbir zaman da böyle bir afet yaşanmasın ve böyle bir durumla karşılaşılmamasını diliyorum. Çok felaket bir acı var. Ondan dolayı bu durumu yönetebilmeniz çok önemli. Yani ne çok hüzünlü olabiliyorsunuz, kişi yanlış anlayabiliyor. Ne çok mutlu olabilirsiniz, kişi yanlış anlıyor. Yüz ifadeniz, mimiğiniz, tavrınız çok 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 önemli. Bundan bahsetmek istiyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Akut fizyoterapi bu durumda çok işlevsel olmayabilir. Elazığ depreminde çok fazla can kaybımız yoktu bu deprem gibi. Bu deprem büyük bir felaket. Ona rağmen akut fizyoterapi burada çok işlevsel olmayabilir. Çünkü bir sürü engel durumu olacak ve fizyoterapi ihtiyacı olacak vatandaşımız olacak önümüzdeki günlerde ve bizim enerjimizi bu kronik süreye ayırmamız çok çok önemli. Şu an herkes buraya gelmek istiyor ama buraya gelecek kişi burada maksimum 10 gün durabilir, 20 gün durabilir ama bir rehabilitasyon süreci yılları bulur. Ondan dolayı bizim burada olan mevcut fizyoterapistlere destek çıkma yollarını bulup onların işini kolaylaştıracağımız seçenekler aramamız daha önemli. Ve şu aşamada zaten bir fizyoterapi düşünmek çok mümkün değil. Şu an Bütün branşların yaptığı gibi acil ihtiyaç yardımları, barınma, yiyecek tarzı yardımlara burada ihtiyaç olduğu için biz şu an bir fizyoterapi çok fazla düşünemeyiz. Onun dışında ekstra olarak en sık karşılaştığımız vakalardan biraz bahsedeyim. Nelerle karşılaşacağımızı bilmek adına. Biz en çok kırıklar, yumuşak doku hasarları ve spinal kord yaralanmaları ile çok fazla karşılaştık ve hareketsizliğe bağlı olarak enkaz altında kalan bireylerin hareketsizliğe bağlı olarak lenfatik sistemlerinde sorunlar meydana geliyor ve ciddi ödemler ile karşı karşıya kalıyoruz. Ve bunun dışında en çok gördüğüm ve mücadele edip hiçbir şekilde belki de çözemediğim akut kompartman sendromu ve fantom ağrı inanılmaz fazla. Bir sürü seans yaptık, bir sürü tedavi verdik hastaya. Belki aylarca tedavi ettik ama ağrısı dinmedi. Çünkü o ağrı fiziksel bir ağrı dışında aynı zamanda ruhsal kayıpların verdiği mevcut bir ağrı var. Ondan dolayı bu durumları bilmek gerekiyor. Ve biz biliyoruz ki fizyoterapide motivasyon çok önemli. Biz motivasyonla ilerleyen bir meslek dalı ve branşıyız. Bu hastalarda hiçbir zaman motivasyon olmuyor. Doğal olarak olmuyor. Kronik dönemde de olmuyor. Sadece bir noktaya dalıp bakıyorlar, yere bakıyorlar. Mesela biz tedavi sırasında ağrı kontrol yaparız. Evet, ağrınız artıyor mu? Söyleyin deriz ama kişi ağrıyı bile bazen hissetmez. Çünkü o kadar donuktur ki yani burada hastanın ağrısını sizin hissetmeniz gerekiyor. Çok dikkatli ve çok hassas davranmanız gerekiyor. Ondan dolayı burada fizyoterapistlere çok büyük görevler düşecek yakın zamanda. Şöyle bir önerim daha var. Engel durumu, mevcut herhangi bir özür durumu oluşan bireylerle ilgili ekiplerin oluşturulması gerek. Bu şekilde bir ekip oluşturulmalı. Deprem sonrasında herhangi bir engeli oluşan bireyler için ayrı fizyoterapi ekiplerinin oluşturulmalı ve fizyoterapiyi tanıyan, daha önceden fizyoterapi alan, mevcut engelleri bulunan bizim çalıştığımız hasta grupları ile ilgili ayrı ekiplerin oluşturulması gerektiğini inanıyorum. Çünkü hastalar, deprem sonrasında bize gelenler fizik tedavi bilmiyorlar, fizyoterapisti bilmiyorlar. Hiçbir hakimiyetleri yok çünkü onlar da ilk defa böyle bir durumla karşı karşıya kalmışlar. Ondan dolayı bu süreci belki fizik tedavi bilen bir kişiyle yürütmek daha kolay oluyor. Ondan dolayı ekiplerin birbirinden ayrılması gerekiyor kesinlikle. Daha sonra şöyle bir durum da var. Biz bunu daha önceki yıllarda biliyorsunuz pandemi döneminde teletıp ve telerehabilitasyon çalışmaları hız kazandı ve biz bu çalışmaların içinde bulunduk. Kendimin de bulunduğu çalışmalar var ve biz kas hastalarında özellikle egzersiz evde uygulanabilir, aileler tarafında basit bir şekilde uygulanabilecek germe egzersizleri, ROM kuvvetlendirme egzersizlerini video kayıtlar alıp ailelere ilettik ve bunları tedaviye ulaşamayan kişilerin evde yani kısacası annenin babanın fizyoterapist olmasına destek verdik ve çocuğunu tedavi etmesini sağladık. Bu şekilde mevcut engeli olan bireylere bir destek sağlamamız gerekiyor. Şu an sadece yeni kişiler değil, bizim yıllardır tedavi ettiğimiz hastalar da şu an tedaviye ulaşamıyor. Onları da mutlaka düşünmemiz gerekiyor ve zaten sosyal medyadan sürekli biz bunu görüyoruz.
Engelli çocuklar dışarıda, bakım evlerindeki insanlar dışarıda, birçok durum var. Yani onları mutlaka göz önünde bulundurmamız gerekir. Ve ben tekrar şu hususa dikkat çekmek istiyorum. Çünkü artık ciddi şekilde teknolojimiz ilerledi. Yani şu an biz hala geçmişte kalmamalıyız. Telerehabilitasyona sarılmamız gerekiyor. Herkes gelip burada hizmet vermek istiyor. Fakat bu çok mümkün değil. Biraz önce de bahsettim. Ama şu olabilir. Belki şu anki aşamada değil ama biraz daha acıların hafiflediği ilerleyen süreçlerde fizyoterapistler hasta kişilere telefon, video konferans, Zoom üzerinden ulaşarak onlarla ilgili gerekli değerlendirmeleri yapıp tedavileri planlayıp onlara anlatması gerekecek. Bu çok daha önemli olacak. Çünkü biz sahada olacağız ama sayımız yetersiz. Fakat hizmet vermemiz gereken birey sayısı çok fazla. Belki dışarıdaki diğer illerdeki fizyoterapistler bize bu konuda destek sağlamalı. Bunu mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Çok fevri davranmamak gerekiyor. Şu an herkes bir şey yapmak istediği için mümkün olduğunca heyecanlı ve fevri davranıyoruz aslında. Hata yapmamak adına iyi organizasyonlar oluşturmamız gerekiyor. Bu konuda desteğe ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak bahsetmek istediğim bir konu var. Şöyle bir proje oluşturulmalı. Bunu çok uzunca daha önceki zamanlarda da düşündüm ve ben de deprem sırasında ihtiyaç duymuştum. Fizyoterapi müdahalelerinde acil çözüm hattına ihtiyacımız var. Hem fizyoterapistler olarak hem hasta kişilerin ulaşabileceği hatlar oluşturulmalı. Çok basit bir şey söyleyeyim. Ben hastayı tedavi ederken takıldığım bir nokta oluyordu. Benim de ilk defa karşılaştığım bir durum çünkü. Fakat bunu da acil olarak danışmam gereken birine ihtiyacım var fakat bulamıyorduk. Günler geçiyordu. İşte birkaç arkadaşımıza danışıyorduk. Bu alanda çalışan birine danışarak bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Fakat bunun çözümü için branşlaşacak şekilde uzmanların bulunduğu belirli hatlar olmalı ve deprem bölgelerindeki fizyoterapistler bu hatları kullanarak ve hastalar da bu hatları kullanarak uzmanlara kolaylıkla ulaşabilmeli ve onlarıyla sorunlarını gerekirse görüntülü aramalar ile paylaşabilmeli ve çözüm bulabilmeli diye düşünüyorum. Şu an bizim camiamıza düşen en büyük sorumluluk ve görev bu. Biliyoruz ki fizyoterapi kronik dönemde çok çok daha önemli olacak. Bunu en iyi gözlemleyecek kişiler yine fizyoterapistler. Hepimiz biliyoruz ki birkaç ay sonra nelerle karşı karşıyayız. Ondan dolayı donanımlı ve hazır olmamız gerekiyor. Burada bence bazı hocaların sorumluluklar düşüyor. Çok basit bir örnek vereyim. Birçoğumuz lenfödemin tedavisine hakim değiliz ama lenfödem eğitimi veren birçok hoca var. Bu konuda kısa ve hızlı çözümler sunabilecek şekilde online eğitimler düzenlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde genel olarak söyleyeceklerim. Ben yine burada elimden geleni yapmaya her zaman hazırım.
Sağ ol Muhammed.
Her türlü desteği de vermeye hazırım. Bana istedikleri zaman hem sosyal mecralardan ulaşabilirler. Buradan bile videonun altına bile yazarlarsa ben onlara ulaşırım. Böyle bir şeye vesile olduğunuz için de size çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Bir nefeste her şeyi anlattın gerçekten.
Ben bir hafta geçti şimdi depremin üzerinden. Şu an 20 binin üzerinde kaybımız var maalesef. 85 binin üzerinde yaralı var. Sağlık Bakanlığı 20 binin üzerindeki kişinin başka hastanelere sevk edildiğinden bahsediyor. Bölgedeki hastaneleri boşaltıp büyük şehirler başta olmak üzere çevre illere dağıtıldığı söyleniyor. Ve biz şu an 40 bin fizyoterapistiz, öğrencilerimiz bir 20 bin ise bizim gerçekten çok fazla bir sonradan engellilik potansiyeli olan kişilerle karşı karşıya kalacağımız bir açık. Biz burada gerçekten bütün fizyoterapistler birbirine şefkatle önce birbirimize sarılmalı. Orada etkilenen fizyoterapistler başta olmak üzere onlara tedavilerinde mutlaka destek olmalı ve gönüllü bir sürü fizyoterapist ve kurum yayınlar yapıyor ben gönüllüyüm diye.
Evet.
Hem gruplar oluştu. Bu da çok sevindirici. Dediğim gibi derneğimiz bu konuyla ilgili çalışmaları yürütüyor. Şefkatle sarılarak bunları yapmamız lazım. Alanda olan fizyoterapistler var. Onlar oradayken şu an dediğin gibi önce insani yardımları yapıyorlar. O konuda görev aldılar. Ama çevre illere giden, büyük şehirlere gelen, tedavisi başlamak üzere olan, çünkü bazısı cerrahi olacak dediğin gibi, bazısı şu an ilk müdahaleleri oldu. Fizyoterapi hizmetlerine artık başlanacak. Çok haklısın. Her fizyoterapist depremle ilgili bu söylediğin özellikle durumları bilmeyebilir ama öğrenebilir. Bu hem akademik çalışmalar olduğu gibi deneyimli fizyoterapistlerden de öğrenebilir ki çok daha altını çizerek bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Teknolojiyi kullanacağız ve bu kullandığımız teknolojiyle zaten birbirimize bilgi aktaracağız ve bu bilgilerimizi de bize ihtiyaç olan kişilere aktaracağımız bir yolu bulacağız. Ben buna inanıyorum. Burada tek önemli olan bir kişi bile arkada kalmayacak şekilde bu bize ihtiyaç duyan kişiler depremzedelere ulaşmak hedefimiz olmalı. Bir fizyoterapist ben bu konuda elimi taşın altına koymak istiyorum diyen de arkada kalmamalı. O da bu çalışmanın içine katılmalı. Hiç kimseyi feda etmeden bütün enerjimizi bize o ihtiyaç duyan insanlar için harcamamız gerektiğini düşünüyorum. Pelin, senin için diyorum. Gerçekten Allah'tan rahmet diliyorum. Çok üzgünüm.
Amin.
Bütün herkes için. Bu çalışmaya da Pelin'in ismini, Pelin TÜMSAVAŞ olmak üzere bütün meslektaşlarımın adını vermek istiyorum. İnşallah başarırız. Muhammed, çok teşekkür ederim. Seninle bizim tanışıklığımız daha önce çok kısaydı ama bu kadar yakın, seni çok yakın hissediyorum gerçekten kendime ve bu davranışından dolayı bütün camiaya çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler aktardınız sizin de dediğiniz gibi. Bugün ayrılma günü değil, bugün birbirimizin işlerine çomak sokma günü değil, bugün birbirimize şefkat duyup sarılma günü. Birçok farklı meslektaşımız şu an farklı projeler yapmaya çalışıyor. Her birini destekliyorum sonsuz bir şekilde.
Ben de.
Hepsi aynı çatı altında. İsminin şu bu olmasına gerek yok. Her birine destek veriyoruz sonsuz bir şekilde. Bunu söylemek istiyorum ve ben her birinin de yanındayım. Her biri de bana istediği zaman ulaşıp danışabilir. Çünkü gerçekten ben deneyimleyerek öğrendim. Onlara bu deneyimlerimi de aktarmak isterim. İyi ki varsınız ve iyi ki böyle bir şeye aracı oldunuz siz de hocam. Çok teşekkür ediyorum ben de size.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.